Eğer bu videoyu beğenir, abone olur ve de bildirimleri tüm şeklinde açarsan sen çok iyi birisisindir ve seni çok güzel bir hayat bekliyor demektir.
Sakın onun dediklerini yapma ve aramıza katıl. <laughs>
Evet, bugün çok harika bir gün. Yeni iş görüşmeme gideceğim ve cidden bayağıdır uzun zamandır paraya çok ihtiyacım var. İşe de ihtiyacım var ve bugün bankada görüşmeye gideceğim. Şöyle hemen hemen bankacıya gidelim. Merhaba merhaba, ben Umut. Ben iş görüşmesi için gelmiştim ve kesinlikle beni işe almalısınız. Çünkü bakın ben tam bir bankacı olmak için doğdum. Bankacı olmak için her özelliğim var. Ne bileyim işte süper yüzüm var falan. Çok mutlu biriyim. Paralardan da çok iyi anlarım ve bu işe cidden çok ama çok ihtiyacım var. Lütfen bana beni işe alın yani. Lütfen benim bankacı olmaya çok ihtiyacım var. Ben doğuştan bankacıyım.
Beyefendi bir saniye durar mısınız? Böyle sakin olun. Bu arada sizde bir sorun var söyleyeyim.
Bende ne sorun olacak ya, lütfen ama lütfen bu işe çok ama çok ihtiyacım var. Bankacı olmam lazım cidden, paraya şu an çok ihtiyacım var ve bu işe de çok ihtiyacım var. Lütfen beni bankacı olarak alın yani, bu iş başvurusu için her şeye sahibim ben.
Beyefendi her şeye sahip olabilirsiniz ama fakat fark etmediyseniz pantolonunuz yok.
Ne? Olamaz olamaz, pantolonum mu yok? Of ya, çok rezil oldum. Kaç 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 kaç. Ya gözünü seveyim, bu kadar kötü bir gün başlangıcı olabilir mi ya? Yeni güne az önce başladık ve pantolonu giymeyi unutmuşum. Ben de diyorum püfür püfür bu soğukluk nereden geliyor alttan alttan ya. Of neyse, gidip evden pantolonumu giyeyim ya. Bu kadar kötü bir gün daha ne kötü gidebilir ki ya? Bu kadar kötü bir şekilde nasıl güne başlanır anlamıyorum ya. Daha kötü ne olabilir ki? Neyse. Şöyle evimin önüne geleyim. En azından evim var yani. En azından iyi tarafından bakalım. Diğerleri gibi evsiz kalmadım. Hani çok da kötü bir durumda değilim. En azından hala evim var yani. Evim olmasa hiçbir şeyim olmazdı. Arabada ne böyle ya? Bir dakika, bir araba geldi. Allah Allah, dur, ben kargo falan da almam ki. Ne arabası bu?
Selamun aleyküm birader. Ben buraya haciz için gelmiştim. Kredi kartı borçlarınızı ödemediğiniz için maalesef evinize haciz koyuyorum.
Ne hacizi, ben ödeyecektim onları ya. Çok bana biraz daha zaman veremez misiniz haciz? Yani koymanıza gerek yok. Yani küçücük bir ev zaten yani. Olmaz yani, olmaz yani, bu eve cidden ihtiyacım var. Bu evden başka hiçbir şeyim yok.
Maalesef böyle bir şey yapamam. Kural kuraldır ve ben de sadece bir emir kuluyum. Kusura bakma ama evine el koymak zorundayım. Haciz olduğu için lütfen bankanın arsasından çıkar mısın rica ediyorum.
Ya gözünü seveyim, keşke kredi kartı borçlarımı ödeyebilseydim ya. Şu an tam anlamıyla 5 kuruş param kalmadı. Donum bile kalmadı ya. Of, ne yapacağım ben ya? Of ya, cebimde hiç para kalmadı. Son 5 lira kaldı ve şu an açlıktan öleceğim ya. O kadar acım ki yani şu duvarı bile yiyebilirim. Neyse, 5 lirayla bari karnımı doyurayım. Merhaba merhaba, kolay gelsin. Şöyle gidip bari pizzadan bir dilim pizza alayım ya. 5 liram kaldı. Son paramı da buraya vereyim. Of, açlıktan öleceğim ya. Şey merhaba merhaba, ben bir dilim pizza almak istiyordum da ne kadar bunun ücreti?
Ben şöyle kasadan bakayım beyefendi, bir saniye.
Ha, bir dilim pizza 10 lira beyefendi. Hemen bir 10 liranızı alayım, ben size pizzanızı paketleyeyim.
Ne? 10 lira mı? Bende sadece 5 lira vardı ama ya. Neyse bari gidip yerine koyayım bu. Of ya, pizzayı da yemem lazımdı. Çok acıkmıştım. Neyse, yapacak hiçbir şeyim yok. Bari pizzayı yerine koyayım.
Beyefendi, beyefendi bir saniye durun. Eğer paraya ihtiyacınız varsa veya yemeğe ihtiyacınız varsa ben bunun parasını ödeyebilirim size.
Pardon pardon, yok yanlış anlamanızı istemiyorum. Ben dilenci değilim. Sadece biraz zor durumdayım. O yüzden hani sadece 5 lira eksiğim var, o yüzden yani.
Tamam, ben sizin durumunuzu anladım zaten ama şu an yok madem ben ödeyeyim yani parasını, sıkıntı etmeyin siz.
Öyle iş olur mu ya? Ben o kadar da kötü bir durumda değilim. Yani sadece param eksik yani, o yüzden.
Beyefendi merak etmeyin, insanlık ölmedi. Ben bunun parasını ödeyeyim, siz bana borç olarak kalsın, sonra ödersiniz.
Borç olarak mı? Tamam, borç olarak olursa olabilir. Ben size param yettiğinde, param olduğunda geri dönüp borcumu ödeyeceğim o zaman. Çok çok teşekkür ederim.
Hiç önemli değil beyefendi, iyi günler dilerim, ben kasaya parasını koyarım.
Peki, teşekkür ederim. Of ya, pizzayı bile zor aldık. Of, çok kötü durumdayım. Ne yapacağım ben böyle ya? Ne yapacağım ben? Of, çok kötü durumdayım ya. Şurada da karnımı doyururum şöyle nom nom nom, gözünü seveyim şöyle biraz daha. Nom, of be, pizzamı yedim, oh iyi geldi. Birazcık karnım doydu en azından.
Öldüreceğim. Beni çok zarara soktun. Senin yüzünden batma derecesindeyim. Ölmeye hazır ol. Buradan defol git. Bana bütün senin yüzünden dükkan batıyor.
Ne? Ben hiçbir şey yapmadım. İmdat, biri beni kurtarsın. Görüşürüz.
Ne oldu öyle ya? Benim hemen buradan kaçmam, çaktırmadan kaçmam lazım beni adam görmeden.
Hey sen, kıpırdama, dur. Hemen böyle dur.
Ben hiçbir şey görmedim efendim, ben hiçbir şey görmedim, gidiyordum zaten.
Dur, pizza yapmayı biliyor musun?
Yok, ben pizza yapmayı bilmiyorum ama.
Tamam, işe alındın. Hemen beni takip et ve pizzacı çalışacaksın bugünden sonra.
Ne? Pizzacıda mı çalışacağım? Mükemmel, bedavaya iş buldum ya. Oley be, oley be.
Hemen beni takip et arkamdan. Arka taraftan üstünü değiştirebilirsin. Hemen buraya gir ve üniformanı giy.
Ne, üniformam mı var? Oley be, ben şuradan üniformamı giyeyim. Nerede bakayım? Ha, bu kutularım buradaymış. Tamamdır, üniformalarımı giydim. Artık işe hazırım. Evet, kasada bekliyorum ve ilk müşterilerim geldi. Merhaba hanımefendi, merhaba beyefendi. Ne istersiniz? Nasıl bir pizza istersiniz? Burada her çeşit pizzamız var. En iyi pizzalar bizde efendim. En iyi pizzalar burada. Şehrin en iyi pizzacısı biziz.
Çabuk bana şu pizzadan ver. Şu zeytininden istiyorum. Eğer beğenmezsem seni kovdurturum. Madem o kadar övüyorsun en iyi pizza bizde diye, göster bakalım en iyi pizzanız nasılmış.
Kovdurturum mu? Sizi teessüf ederim hanımefendi. En iyi pizzalar bizde.
Hey sen! Benim eşimle nasıl böyle konuşursun? Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben bu AVM'nin sahibiyim. Eğer beğenmezse seni buradan kovarım.
Ne? AVM'nin sahibi mi? Çok özür dilerim efendim. Ben bugün ilk günüm de. Tabii hemen pizzanızı vereyim şöyle ben size.
Nem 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 nem. Bunda hiç zeytin yok ki ama. Bunda zeytin yok. Ben beğenmedim bunu. Kovalım bunu ya. Ben bunu hiç beğenmedim. Zeytin yok, zeytin yok, zeytin yok.
Ne zeytin delisi bir kadın çıktı böyle ya.
Sen ne dediğini sanıyorsun böyle? Hemen bana müdürünü çağır.
Tamam hemen çağırayım. Müdür bey, müdür bey, burada sizi birileri soruyordu. Bir bakar mısınız?
Ne oluyor lan burada? Ha buyurun, AVM'nin sahibi gelmiş. Buyurun Esat Bey. Bu pizzalar çok kötü. Yapan kişi kim bilmiyorum ama hemen bu çalışanı kovmanı istiyorum. Eşimi zehirlemeye kalktı.
Mi? Ne zehirlemesi? Ben hiçbir şey yapmadım. Sadece pizzayı verdim. Beğenmedi ve bu yüzden beni kovamazsınız ama.
Tabii ki Esat Bey, merak etmeyin, hemen kovuyorum. Buradan hemen derhal defol git yoksa seni vururum.
Ne? Tamam hemen gidiyorum. Gözünü seveyim. Kaç kaç kaç. Lan gözünü seveyim nasıl bir iş ya? Bu çok saçma bir iş gözünü seveyim ya. Bu kadar kötü bir gün geçireceğimi hiç düşünmüyordum. Of ya paramı da alamadım. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ben burada? Of işten de kovuldum. Her şeyimi de kaybettim. Daha fazla yapabileceğim hiçbir şey kalmadı. Bari gidip intihar edeyim ya. Of o kadar artık üzüldüm ki ağlayacağım artık şurada.
Hey sen elindeki tüm parayı hemen bana ver.
Ne? Tüm paramı veremem. O paralar tamamen bana ait değil.
Sesler de nereden geliyor? Aa birisi birisini soyuyor. Hey sen bırak onu hemen lan. Bırak lan onu. Bırak lan onu. Hı! Allah'ın gününü gördün lan sen kimsin gözünü seveyim. Bırak lan adamları. Of neyse en azından bu adamı kurtardım.
Tebrik ederim, tebrik ederim. Ben de şehre böyle kurtarıcı adamlar arıyordum. Bu bir sosyal deneydi ve sosyal deney kazanan ilk kişi oldun. Herkes benim ölmeme veya paramın çalınmasına izin veriyordu. Ama sen büyük ödülü kazandın ve beni kurtardın.
Büyük ödül mü? Ne ödülü kazandım? Çok merak ettim şu an efendim. Ödülüm ne?
Ödül Brookhaven Bankası'ndan 1 milyon TL.
Ne? Ne? 1 milyon TL mi? Şu an ben zengin mi oldum?
Evet, yani bir bakıma zengin olduğunu söyleyebiliriz. Hayırlı olsun. Hemen paranı getireyim senin. Al bakalım. Bu para tamamen senin. İstediğin gibi harcayabilirsin. Al bakalım.
Oha gerçekten bu paranın hepsi benim mi? Çok çok teşekkür ederim efendim. Bu parayı yani çok iyi işlerde kullanacağım. Çok çok yeniden teşekkür ederim. Çok ihtiyacım varmıştı. Evim şey olmuştu. Günüm çok kötü geçiyordu. Sizin sayenizde şu an günüm çok iyi oldu.
Önemli değil adamım. Sen gerçekten çok iyi bir insansın. Benim hayatımı kurtardın. Yani bu bir sosyal deney de olsa cidden hayatımı gerçekten de kurtarabileceğini gördüm. Yeniden teşekkürler. Hayırlı olsun.
Oley be artık ben de zenginim. Artık istediğim her şeyi alacağım. Oley be, oley be. Artık ben de zenginim. Artık ben de zengin olduğuma göre ben de güzel bir villada yaşayacağım. Oley be, oley be. Daha ne isteyeyim?